Finlandiya'daki son veriler gösteriyor ki koronanın ikinci dalgası gelmek üzere, yani seslerini, ayak sesleri duyuluyor. Bugün 29 vaka var. Yani bunu bir Almanya gibi 83 milyonluk veya Türkiye gibi 84 milyonluk ülkeye oranladığımız zaman bu 464 vaka demek. Yani bugün Almanya'nın günlük verilerini bile yakalamış durumdaki Almanya'da hızlı bir artış vardı. Yani dün 17 vardı, ondan önceki gün 13, 11, öyle çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Restorancı arkadaşlar için tedbir alma zamanı. Burada belki biraz zamanınız var. Ne gibi tedbirler alabilirsiniz? Bu konularda size biraz fikir vereyim. Çünkü birinci dalgada belli bir tecrübeniz var. Bu tecrübenizi şu anda kullanmanız lazım. Ne oluyor? Dükkanlarınız, yani restoranlarınız büyük bir ihtimalle bu ay sonu olmasa bile Eylül ayı içinde bu gidişle korona artarsa yine kapatılacak. Bu sefere 3 ay kadar sürer. Çünkü bu dalga daha şiddetli olacak birinci korona vakalarına göre. Bu da ne demek? Sizin daha iyi tedbirli olmanız lazım. Şimdi benim bütün arkadaşlara tavsiyem bu evlere servis olayını ayarlamanız. Yani bu nasıl olursa olsun buna bir çare bulmanız lazım. Çünkü dükkanınız kapalı olsa bile evlere servis mümkün. Bu da ne olur? Wolt veya Pizza Online gibi şirketler var. Bunlarla iletişime geçmek gerekiyor. Tamam, Wolt çok yüksek ücret alıyorlar. Yani diyelim ama burada şu var size, yani bu taktiğimi dikkat edin. Bazı kişilere de söyledik. Arkadaş bana söyledi, bunlarda çalışan bir kişi. Örneğin Wolt'ta bir indirim yapacaksınız veya onun sayfasına, yani oraya bazı ürünlerinizi koymanız gerekiyor. Mesela derim ne yapın? Her yemeğin yanına içeceği koyun. Yani bu meşrubatı koyun. Ne oldu? Meşrubattan aldıkları zaman, meşrubat yanında olduğu zaman ki ondan ne oluyor? Pahalı oluyor. Meşrubattan sizin o yüzde, onlara verdiğiniz yüzdenin büyük bir kısmı çıkıyor. Geri kalan da zaten siz kendiniz servis yapsanız yapacağınız masrafa denk geliyor. Bunun için meşrubat koymayı unutmayın. Yani oradaki koyarsanız meşrubat o sizi kurtarır. Yani bazılarını size negatif fikirler veriyor. Yok oraya etme, buraya etme de, ama bunun artık kurtuluşu yok. Ya kendiniz evlere servis yapacaksınız. Yani bu da masraf. Ama bu Wolt gibi, Pizza Online gibi şirketlere yani özellikle hep bütün ürünlerinize koymayın da neye koyun? İçecek yanında alacak her pizzanın, her kebabın, her yemeğin yanına bunu ilave edin. 3 euro, 3,5 euro. Zaten orada yüzdenin büyük kısmı çıkıyor. Geri kalan zaten sen kendin gitsen şoförünle Arabanın masrafıdır derken o size o zaman uygun gelir. Bunu yapın. Bir an önce böyle önlemleri alın. Çünkü burada fazla zamanınız da yok şu anda. Yani bilemiyoruz şu anda, daha Ağustos'un 5'indeyiz. Yani 3-4 günde ne oldu? Fırladı gitti yani. 29 bugün. Yarın bilmiyoruz çünkü tatilden dönüyor millet. Tatilden dönenler de koronavirüsüyle geliyorlar geri. Bir de sınırları açmışlardı 23 ülkeye 13 Temmuz'da. Bunu 27 Temmuz'da 3 tanesini işte Avusturya, İsviçre ve Slovenya'ya çıkarttılar. Ama şu anda diğerlerinden gelen gidenler var. Son aldığım yani hesaplarım ve son bilgilere göre bu sayıyı 8 ülkeye gene düşürtecekler. Çünkü Danimarka olsun, İzlanda olsun, bu İskandinav ülkeler, bunlar da artık artış var. Finlandiya'nın son 2 hafta verilerinde 100 binde 8 rakamını istiyor Finlandiya. Bunu hepsi geçmiş durumda. Şu anda bunlara seyahat sınırlaması gelecek. Almanya'ya gelecek. Hollanda, Belçika zaten sarı renkten turuncu renge geçmişler. Onlara kesin kes var. Ya zaten İspanya'ya, İngiltere'ye, Portekiz, işte bütün Balkan ülkelerine, İngiltere'ye, bunlara da vardı. Şimdi sadece bir Macaristan kalır işte. Estonya, Litvanya, Letonya, Liechtenstein, Norveç, böyle ülkeler kalır. İtalya'da şey etmişti. İtalya'da şu anda son verileri gene o da yükseliyor, o da çıkar. Yani 8'de düşür, 8'in altına düşecektir bu ülkeler. Daha da şeyse 2 hafta içinde belki tamamıyla yine bütün ülkelere seyahat kısıtlaması gelecek. Sınırlar kapanabilir Finlandiya'da. Yani bu ay sonu olmazsa gelecek ay içinde restoranların kapanma kararı yeniden gelebilir. Bu nedenle şimdiden arkadaşlar hazırlıklı olalım. Dediğim gibi yani servis işini koyacak ya da kapatacaksınız yani. Ya da yani 3 ay kapatacaksınız dükkanlarınızı. Buna göre hazırlıklarınızı yapın. Aynı şekilde işçi olarak çalışan arkadaşlarımız da kendinizi böyle ayarlayın. Bu tabii oturum iznini daha 4 seneyi tamamlamayanlar için, süresiz almamış olanlar için tabii bu büyük sorun tabii işsizlik, işsiz kalmak. Buna belli bir tolerans tanıyorlardı ama ne kadar tanıyacaklar bilmiyorum Göçmenler Bürosu. Çünkü yani ilk 3 ayda tamam, şimdi böyle herkes işsiz, iş yok. Ama gidin ülkenizde bekleyin diyebilirler mi? Onu da bunların sağ solu belli olmaz. Çünkü ülke şu anda büyük bir zor durumda. Sadece gençlerin bile 50 bin tane yeni genç işsiz katılmış işsizler arasına gençlerden. Yani buna göre yani bu ülkede 300 bin 400 bin lira bu izin verilenler çıktıydı. Şimdi daha da sabitleşecek. Yani işsizlik artacak. İşsizliğin artması demek her şeyin zor duruma düşmesi demek. Evet. Koronada ikinci dalga geliyor. Şu anda ayak sesleri tamamıyla çoğu bazı ülkelere geldi bile. Yani onun için dikkatli olunuz. Kendinizi koronaya göre ayarlamaya çalışınız.
İnşallah bunu da atlatırsınız ama bu yıl sonuna kadar bu da böyle devam eder. Yıl sonundan sonra ne olur bilemeyiz tabii. Ama yıl sonuna kadar kendinizi ayarlayınız. Yani Eylül, Ekim, evet. Yani ondan sonra da 2021 yılından gene uzmanlar ümitli değiller. Çünkü bunda aşı bulunmadığı sürece veya ilacı bulunmadığı sürece bundan kurtuluş yok. Sosyal mesafeye dikkat edeceksiniz. Ellerinizi yıkayacaksınız. Ondan sonra maskenizi de takınız. Yani bu başka, bunun kurtuluş yolu yok şu anda. Kendinizi de koruyunuz. Allah'a şükür Finlandiya'da şu ana kadar bir ölümümüz olmadı. Yani bu da iyi bir bilgilendirmenin sonucu tabii bizlerin aramızda. Aman dikkatli olun. Yani bunun şakası yok. Birileri yok öyle böyle diyor. Yok komplo teorisi. Bunu, onlara inanmayın. 700 bin kişi şu anda dünyada ölmüş ki bu yani ölenlerin hepsi de yazılmamış. Yani %50-60 buna eklerseniz çoğu öyle söylüyor. Yaklaşık 1 milyon kişi şu anda hayatını bunun nedeniyle kaybetmiş durumda. Sizler dikkatli olunuz. Para her zaman bulunur ama sağlık bulunmaz. O da önemli. Çok çok da dükkanınızı kapatırsınız eğer elinizde yeterli miktarda birikiminiz varsa zaten devlet bir kısmına yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buydu. Hepinize Helsinki'den selamlar. Bugün 5 Ağustos, 5 Ağustos 2020 Helsinki'den selamlar. Çarşamba günündeyiz. Kalın sağlıcakla.